I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement.
Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle yaklaştırarak başlayayım. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay, çok hızlı ilerleyen bir yazlık örgü. Aslında kış için de örebilirsiniz. Sadece yazlıkla sınırlamamak gerekir. Ajurlu bir örgüm var. Ben bunu orta kalınlıkta bir bebe yünüyle ve dört numara şiş kullanarak yaptım. Daha kalın şişler kullanırsanız böyle daha büyük ajurlar elde edebilirsiniz. Ee, yazlık örgüler için daha kafesli bir şey istiyorsanız o da olabilir. Şöyle hemen arkasını da çevireyim. Bu böyle hafif bir lastikimsi bir dokuya sahip. Gördüğünüz gibi esnek bir dokusu var. Yorumlarınızı merak ediyorum. Neler düşünüyorsunuz örnek hakkında merak ediyorum. Lütfen yorumları yazmayı unutmayın. Eğer beğendiysek, iplerimiz de hazırsa o zaman hadi başlayalım. İlmek atarak başlıyoruz. Elimde şu an yirmi altı tane ilmek var. yirmi altı ilmek örneği göstermek için yeterli olacaktır. Bir düz ve bir tersle başlayacağız ilk sırada. Ama özellikle ilkini düzle başlıyoruz ki örneğimiz denk gelsin. Bir düz ördüm, bir ters ördüm. Bu bildiğimiz bir örnek. Lastik örmek, bir düz bir ters. Bütün sırayı bir önden bir arkadan alarak tamamlıyorum. Özellikle ilkini düz olarak başladım. Bir düz bir ters olarak başladım. Ve bir sırayı tamamlıyorum bir düz bir tersle. Geri dönüş sırasında da ve ters olarak bitirdim. Son ilmeğimi ters olarak bitirdim. Geri dönüş sırasında da aynı şekilde gördüğüm ilmeği gördüğüm şekilde örüyorum. Düzle başladım. Ters, düz ve ters olarak geri dönüş sıramı da tamamlıyorum. İlk örnek sıram bu şekilde lastikli. Aslında örneğimiz lastik üzerine kurulu bir örnek.
Evet, az kaldı, hemen başa geliyorum. Ve ikinci örnek sıramızdan devam edeceğiz şimdi. Başa geldim. Sonuncusunu ters olarak ördüm. İkinci örnek sırasında ilk ilmek düz, ondan sonraki ters olarak muhakkak o şekilde başlayın diye söylemiştim. İlk düzü ördüm. Bundan sonra ipimi öne aldım. Önde ters olacak. Buna dikkat ediyoruz. Bir ters, bir düzü aldım. İkisini de ters olarak kesiyorum. Bir arttırdım. Gördüğünüz gibi ters var ilk önde. Tersle bir düz alıyorum. Kestim. Hemen yerine bir ilmek arttırdım. İlk önce kesip sonra ilmek arttırıyorum. O yüzden burada arada yok. Bir arttırdım. Bir kestim. Bir arttırdım. Bir kestim. Bir arttırdım. Bir kestim. Şu ipin telleri ayrılmasın. Bir arttırdım. Bir kestim. Sıranın tamamını bu şekilde örüyorum. Bir arttırıyorum, bir kesiyorum. Son üç ilmeğim. İkisini bir aldım ve bir arttırdım. Son ilmeğim ters. Bunu da ters olarak ördüm. Şimdi geri dönüş sırasında ördüğüm ilmekleri düz, arttırdığım ilmekleri ters olarak örüyorum. Düz ördüm, ipimi öne aldım, ters. Düz, arttırdığım ilmek ters. Ördüğüm ilmek düz, arttırdığım ilmek ters şeklinde örüyorum. Ördüğüm ilmek düz, arttırdığım ilmek ters. Yine bir düz bir ters şeklinde sıramı tamamlamış oluyorum. Arttırdığım ilmeği ters örüyorum. Ördüğüm ilmeği düz örüyorum.
Ve ilk sıraya başa geri döndüm. Tekrar bir sıra lastik gidip geleceğim. Sonra örnekli sıra. Gördüğüm ilmeği zaten gördüğüm şekilde düz, ters. Bundan sonra artık karışmaz. Düz ve terse devam ediyorum. Bir sıra bu şekilde gidip geleceğim. Ondan sonra tekrardan örnekli sıram. Son ters de kaldı, bitti. Geri dönüşte aynı şekilde. Artık gördüğüm ilmeği gördüğüm yönde örüyorum. Bir düz bir ters. Başa geldik. Ön yüzden tekrardan örnekli sırayla başlıyorum. Aynı örneği tekrar yapıyoruz. Bir düzü tek örüyorum. İpimi öne aldım. İkisini bir aldım. Ters olarak kalıyorum. Bir arttırdım. İpim önde. İkisini bir aldım. Bir arttırdım. Gördüğünüz gibi bu şekilde direkt kesme yapmıyorum. İpim önde, ters örerek kesme yapıyorum. Bir arttırdım. İpim önde. İkisini bir aldım. Bir arttırdım. Bundan sonrası zaten aynı iki sıra takibiyle devam ediyor. Bir sıra lastik örüyoruz. Bir sıra örnekli örüyoruz. İkisini bir alıp bir artırıyoruz. Şimdi ben ilerletiyorum. İpin telleri takıldı. Videonun sonunda tekrardan şöyle göstereyim. Görüşelim tekrar.